İlahimiz var. Peygamber Efendimiz'i anlatıyor. İlahi dinlerken acaba bu ilahi kime anlatıyor? Ümmeti anlatıyor, peygamberi anlatıyor ve sahabeleri. Bu ilahi çok güzel bir sevdiğimiz bir annemiz rahmetli oldu benim annem. Çok severdi benim annem. Önce babamızı kaybettik, sonra annemizi, önce de ondan sonra abimizi. En çok sevdiğim ilahi annem için yapmıştı. O her zaman çok severdi. Ben bütün Kur'anlarda bayanlar ilahi istediği zaman o ilahi her zaman söylemişim. Her zaman da onu söylerim. O ilahiyle başlayalım. Bir isminde Allah yatar, bir isminde Rahman yatar. Sensin Allah, sensin Rahman. Bir isminde Allah yatar, bir isminde Rahman yatar. Sensin Allah, sensin Rahman. Şu canı da veren sensin, şu ruhu da veren sensin. Senden geldik gidiyoruz, senden geldik gidiyoruz. Allahümme salli ala Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, kurban olsun. İsmi güzel, kendi güzel.
Görünüyor.
Selatullah aleyke ya Nebiyullah aleyke ya.
Ölüleri yazdık. Ölüleri
Bir isminde Ahmet yatar, bir isminde Muhammed'dir.
yazdık.
Allahümme salli ala, Allahümme salli ala.
Allah'ım bir kere çekiyor.
Allah diyen yorulur mu?
Ne olur.
Allah diyen yorulur mu? Sensin Allah, sensin Rahman, sensin Allah, sensin Rahman. Bir isminde Ahmet yatar, bir isminde Mustafa'dır, bir isminde Muhammed'dir. Allahümme salli ala Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala ümmetine aşık olmuş son peygamber, aşık olmuş, iki damla yaş aktırmış. Onu duyan zikre dalır, öyle güzel Muhammed'dir. Allahümme salli ala, Allahümme salli ala Muhammed'in amcasıdır, Allah'ın da aslanıdır. Selam olsun Hamza sana, selam olsun Uhud dağı, selam olsun Hamza sana. Allahümme salli ala Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala Muhammed Mustafa. Kerbela'da İmam Hüseyin şehitlerine selam. Muhammed'in torunları bir damla da su istedi, vermediler o kafirler. Bir kılıç darbesi geldi, kellesi de kopuverdi, şehit oldu İmam Hüseyin. Yine selam olsun ona Muhammed'in torunları. Allahümme salli ala Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salavat. Cennete girmemiz için Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefaat etmesi için salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Ya Rabbil alemin, yakma sen bizi cehennemde, affeyle Muhammed aşkına, ne olursun affeyle Ya Rabbil alemin. Ve salatu aleyke ya Resulallah. Ve salatu Ya Habiballah. Seni sevmiş Allah, Habibim demiş, sevgilim demiş, sevgilin yüzü hürmetime Ya Rabbil Alemin, sen Fatıma annemizi, sen bayanlara şefaatçi eyle ya Resulallah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed vel tekbire. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.